Herkese selamun aleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Zula
Salak salak konuşma be!
P U B G New State'te Survival Pass satın alacağız dostlar ve şöyle bir e, karakter dizdim dostlar. Sizler de görüyorsunuz zaten. Çok yakışmadı mı? Mavi uyumu beni benden aldı. Ayrıyeten de şöyle pasımıza geçmeden önce sizlere birkaç şey göstermek istiyorum. Ee, daha biraz önce kasa açtım arkadaşlar. Çıkana bakın abi. Yok, bunu şeyden almıştım, marketten almıştım gerçi. Çıkan şey şu abi, beni benden aldı. Bence gayet hoş abi. Şu eldivene bakar mısın? Uyuma bak, uyuma. Silah artı kıyafet artı saçın uyumuna bakar mısın? Neyse, polis kostümü bu arada arkadaşlar. Üstümdeki paltoyla ee, kıyafetlerin hepsi polis kostümü, yani uyumlu kostümler. İkisi de aynı isimle anılıyor. Neyse, bugün konumuza dönelim. Konumuza dönmeden önce şöyle like atıp kanalımıza abone olup bir de o yandaki bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum dostlar. Evet, e, Royal Pass alacağız dediğim gibi dostlar. Zaten şöyle görüyorsunuz, pastaki şu Argus kostümü var ya abi, beni benden alan kostüm ya. Bir de S bir arkadaşlar, daha sezon birdeyiz Survival Pass'ın. Yani Vol bir gerçi, burada Vol bir diye geçiyormuş. O yüzden gerçekten çok değerli. Sanırsam toplarsak kaç puan veriyor? Birazcık da ona bakalım. Şu Groza da çok mükemmel, harika, harikalar ötesi. Evet, şöyle yana kaydırırsak e, şurada bir yüz N veriyor. Başka, ha, şurada da elli veriyor. yüz elli etti. Şöyle biraz yana kaydırırsak bu yüzü görmüştük. Şurada güzel bir eldiven var. Görüyorsunuz dostlar. Bence gayet hoş duruyor kostümlere beraber. Şurada bir yüz yirmi daha var. iki yüz yetmiş etti. iki yüz yetmiş ya toplam dostlar yedi yüz seksen yedi yüz doksan N veriyor. Neyse, biz kısadan şöyle hemen N'lerimize geçelim. O zaman iyi izleyin, N'ler kaç olacak? bir, iki, üç, şak. Ta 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 tam. Evet dostlar, bin beş yüz artı seksen e, U C'miz şu an var. Aman pardon pardon, N C'miz şu anda var. Evet, pası alacağız sizlerle beraber. Premium'u yükseltiyoruz. Abi şunu çok almak istiyorum. Bu acaba gelir mi yine ya? Bu maske bence gerçekten değerli bir maske olacak. Ama işte şu anlık bunu alacak güç yok arkadaşlar. O yüzden bin beş yüz N parçacık vererek e, ben bunu almak istiyorum. Daha niye şu an tıklayamıyorum satın almaya? Arkadaşlar pasımızı hemen satın aldık. Şöyle verdi. Bir orada bir hata falan olmuş. Çık gir attım. Tekrardan aldım. Böyle verdiği hediyeler şöyle görüyorsunuz zaten. iki yüz B verdi falan. Buradan bir tavuk madalyası aldık. Ee, buradan B P booster aldık ve buradan güzelim Groza'mızı elde etmeyi başardık. Gerçekten üç D desen konusunda bayağı başarılılar. Ee, yani P U B G New State. Bakar mısınız abi şuna? Gerçekten çok efsane bir Groza deseni. Bunu da şöyle hemen lobide göstersin. Şöyle takalım. Evet, lobide bunu da göster. Çok şık duruyor. Arkadaşlar şöyle hemen üç tane madalyamız varken de diyorum ki şuradan size özel bir sandık patlatalım. Belki sizin şansınıza bir şeyler gelir.
Ee, arkadaşlar istediğim sandık bu. Evet, burada var ya bayağı çok istediğim var. Hemen şöyle bekliyorum. bir, iki, üç patlatıyoruz dostlar. Hadi bakalım, şöyle beklemedeyiz. Sağa çektim bir. Ah be, mavi gösterdi ya. Mavi gösterdi. Güzel bir şey gelmedi. Gözlük. Çöp kankam, çöp. Boş ver. Neyse dostlar, o zaman bu Royal Pass'i de aldığımıza göre arkasından hemen bir maçımızı atalım dostlar. Evet dostlar, şu anda Erangel map'indeyiz. Erangel iki bin elli bir map'indeyiz. Güzel bir şekilde oynayacağımızı düşünüyorum. Bakalım abi neler yapacağız. yirmi yedi yirmi saniye falan filan var. Aga görüyorsunuz abi, şu kostümle bu karakterin uyumuna bir bakar mısınız dostlar? Aşırı iyi değil mi? Yani şunu bir söyler misiniz? Dur şöyle dönersem ve şöyle çevirirsem daha iyi. Aga şu karizmaya baksana ya. Kızlar sana hasta kankam. Bir şey diyeyim mi? Eldivenlere bak. Abi çok iyi lan. Vallahi karakteri çok güzel böyle customize ettik. Böyle gayet güzel duruyor karakter. Çok güzel duruyor hatta. Mavi uyarlamasını güzel yaptık. Şimdi Yasnaya Polyana'ya atlayalım diyorum dostlar. Kanka sen bir tümünden bir çık şöyle. <laughs> Tamam. Ulan tümünü de açık unutmuşuz. Neyse. Yasnaya Polyana'ya atlayalım. Ölürsem de ölmesem de bu videoyu atacağım zaten. E, Royal Pass videosuna ek olarak bunu çekiyorum sonuçta. E, evet dostlar şöyle e, şu an atlanabilir aynen. bin iki yüz bin yüzlerde atlayın dostlar, böyle atlayın. Çünkü P U B G Mobile'deki gibi böyle yedi yüz elli sekiz yüz metre arası atlamanızın bir mantığı yok burada. Çünkü çapraz gitmiyor karakter. Aga bir şey diyeceğim de oyunu böyle çok disleyenler var ama çok çok da beğenenler var yani. Anlamıyorum. O oyun size zor geldi diye niye oynamamazlık yapıyorsunuz ki? Neyse. Oynamayan oynamasın. En azından oyun e, P U B G Mobile'deki toksit kitle, kötü kitle buraya gelmesin. Bu oyunu serbest bıraksın yeter. Neyse. Şöyle üçlüyü almayı düşünüyorum. Şu üçlü toki. Gelen var mı? Vardır büyük ihtimalle de. Lan gelen yok. Abi ping'e bakar mısın? Kendi internetimle bile video çektirmiyor be. Ping'e bak. Neyse yapacak bir şey yok da. Şu Toki'yi alırsam efsane ötesi olur. Şöyle alalım. Dostlar bu arada kendi çapımda bir hassasiyetler dizdim. O hassasiyetlerin de gerçekten güzel olduğunu e, düşünüyorum. Yani tam böyle full, full artı full hassasiyet değil ama kendi çapımda cidden güzel hassasiyetler dizdim dostlar. Bu dostlar. Bu hassasiyetlerle ilgili de bir video gelsin mi ister misiniz dostlar? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani hassasiyet ve kontrol ayarları, kontrol ayarlarını cidden bilmeyenler var. Ne bileyim abi, niye ben ateş ederken şöyle omuz kamerasını alıyor veya niye şöyle sağ sol pik açılmıyor bizde diyenler var. Yani bunların hepsini size tek bir videoda açıklayabilirim dostlar. Eğer isterseniz de böyle bir video hazırlayabilirim. Yorumlara bakacağım zaten dostlar. Şöyle bir lootlanalım yavaştan. M dört falan bulursam aslında bayağı güzel olacak dostlar da bakalım çıkacak mı? Bu arada şu detayı da sizlere vermezsem olmaz. Şu detaya bak be. Kanka kırıl artık. Lan kırıl lan. Oha, kırılmayan kapı yapmışlar. Neyse bunu es geçelim. D S R mı? Çok güzel. Şöyle D S R'ı da çektik. Hemen şöyle kısadan bir lootumuzu yapalım derken A K. Tamam, A K de güzel gider. Sevdiğim silahlardandır.
Dostlar şöyle hemen e, berili falan çektim. D S R'ımı falan filan hepsini fullledim. Şurada bir araç sesi aldım abi. O araç nereye doğru gitti ya? Burada cidden bir araç sesi aldım. Biraz önce araç vardı. Ama durun dönerse bakalım neler yapacak. Aha burada bir adam var. Hop kanka selamlar. Oğlum ne çabuk öldüm be. Ölme animasyonuna bakar mısın? Abi bu oyun olmuş. Bu oyun olmuş. Ciddi anlamda güzel. Yani oyunu beğendim. Dostlar sizler peki bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları da söylerseniz çok çok sevinirim. Şurada sesler var. Seslere doğru gidelim. Yani dostlar size şunu söylemeliyim ki oyun daha bir iki günlük bir oyun ve daha bir sürü güncelleme gelecek. Bir sürü yenilikler gelecek oyuna. Yani bence oyun aşırı iyi olacak ya. Play Store'un belki de en iyi oyunu olabilir. Yani zamanla tabii ki daha her şey bir anda olacak diye bir şey yok dostlar. Sizler ne düşünürsünüz bu konu hakkında? Bunları da yorumlarda yazabilirsiniz. Hemen şöyle e, M yedinin mermilerini falan çekelim. Sonra sıkıntı olmasın mermisizlik. Ha adamın sesini aldım. Kanks neredesin? Dur dur biraz önce buradan bir ateş eden vardı. Tamamdır. Seni de çok güzel affettik. F B sıfır beş Gamer. Kanka tam bir gamer'sın ama birazcık daha sanki bu işlerde gelişmen lazım. Çok güzel ilerliyoruz şu anda. İkinci kilimizi de çektik. Direkt rushlayacağım abi. Zaten şurada bir araç vardı. Hemen ona doğru ilerleyelim. Rush to win yapalım değil mi yani dostlar? Boşuna beklemenin mantığı yok. Skull falan yaparız. Şöyle ilerleyelim. Abi Toros'u falan görüyorsunuz. F P P modunu da şöyle göstereyim. Eldivenlerim zaten şekil. Önümden çekil kankam. Şöyle bir gidelim. Abi ben şuradan bir hemen e, Skull'u işaretleyeyim de hemen basıp gidelim dostlar. Ben bu arada F P P moduna bayıldım oyunun ha. Hem F P P oynuyorum hem T P P oynuyorum. Karışık oynuyorum dostlar. Yani siz hangisini daha çok beğendiniz onu da yorumlarda yazarsınız. Ama ben yani ikisini de beğendim abi. Oyunda şu an kötü. Ele bak, ele, eli nereye koyuyor ya abi, bu kadar da gerçekçi olma be. Oyun valla piyasaya göre biraz fazla gerçekçisin ha. Ver lan, niye gitmiyor? Araba gitmiyor lan. iki saattir turboya basıyorum, araç yavaşlıyor. Adam var, adam var. Evet evet evet, şu evlerde adam var. Hemen durmam lazım. Kankam gel. Oy adam çok güzel oynadı. Abi M iki nasıl öyle güzel sıkıyor be. Neyse dostlar, zaten bu videonun amacı size biraz da oyunu böyle göstermek, gösteriş falan filandı. Ee, videomuz bu kadardı diyelim. Royal Pass hakkındaki görüşlerim de böyleydi. Royal Pass bence çok güzel alınabilir. Ve o zaman videomuzu like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın dostlar.